Ramazan-ı Şerif geliyor. Ramazan geliyor diye sevinmek iman alametidir demişler. Yeryüzü, gökyüzü, arasındakiler ve insanoğlu sevinç içinde, sevinçliyiz. Çünkü Ramazan geliyor. Nasipse her iftarın sevincini Maymecra'da birlikte yaşayacağız. Ayasofya-i Kebir Camii Şerifine uzanacağız evvela. Cenab-ı Hakk'ın kelamına kulak verip Bismillah diyeceğiz programımıza.
Bismillahirrahmanirrahim.
Stüdyomuzda her akşam birbirinden kıymetli misafirleri ağırlayacağız. Onları da alacağız yanımıza. Muhabbet için, sohbet için, bir iftarın neşesini bölüşmek için size misafir geleceğiz. Ve Türkiye'nin dört bir köşesinde Mehmet Zeyt Yıldız kardeşim elinde mymecra mikrofonuyla her an karşınıza çıkabilir.
Ve bizler de bu Ramazan-ı Şerif'te İstanbul, Bursa, Şanlıurfa, Gaziantep, Kahramanmaraş, Kayseri, Konya ve Ankara'dan sizleri selamlayacağız.
Sadece Türkiye değil. Madem ki bu muhabbet bütün yeryüzünü sarıyor, dünyanın dört bir köşesinden kıymetli dostlarla buluşacağız. İftar Meriç'in öte yakasına geçince Evladı Fatihan diyarında Saraybosna'da bir başka Zeyd, Viyana iftarına kadar sizleri selamlamak üzere hazır bekliyor olacak.
Ramazan Şerif mübarek olsun. Iz trenutno potpuno bijele, iz zelene u snu Fatih Sultan Mehmeda, her gün canlı yayındayız. Birlikte yürüyelim.
Aziz dostlar, bin dört yüz kırk iki Ramazan'ını gelin birlikte yaşayalım ve beraber güzelleşelim.
Serdar Tuncer'le Eski Günlerdeki Gibi Ramazan ayı boyunca her akşam on sekiz otuz üçte Maymecra'da. Beraber güzelleşelim.